Evet arkadaşlar. Yasin Başkan ve Bozoklu Mehmet Kaplan ayrıcalığı ile bugün değişik bir atış denemesi yapacağız. Mehmet Kaplan düz araziyi, ovayı bıraktı. Dağın yamacından dağın eteğine, dereye atış yapacağız. Dur bir yakınlaştırayım, bekle.
Net alıyor mu? Net alıyor mu?
Oo mükemmel, gel.
Tamam, geliyorum.
Hadi koşarak gel. Çekilin bakayım oradan.
Durdurma var mı? Durdurma, durdur.
Tamam durdururum, gel sen. Atışı buradan yapacağız. Arkadaşlar şimdi bir tahmini bir mesafe söyleyemiyorum ama varın hesabını siz yapın. Yani şimdi oradan buraya adım sayma ihtimalimiz yok. Mesafe dersen zaten burası dere. Dereden sonra düzlük başlıyor.
Aç, açalım, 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 açalım,
Karşı taraf. Birazdan atışa başlayacağız.
açalım.
Şimdilik durduruyorum. Birazdan başlıyoruz.